Abinin selamı var Salih. Yeni mallar geldi.
Git abine söyle. Cio'larla savaştığı sürece bize ne mal göndersin ne de selam.
Ya sizlik ne var kardeş? Siz hiç taraf olmayın bence.
Cio'lar bizim dostlarımız. Onlarla sorun yaşadığınız sürece bizle de düşmansınız. Bunu abine söyle, uzatmasın bu olayı.
Kardeş bence sen uzatma. Siz çorbanıza baksanıza. Şimşekleri üstünüze çekmenin ne anlamı var?
Ben diyeceğimi dedim Hasan. Hapishanenin dengesini bozmayın. Ortalık fena karışır, bu ateşte hepimizi yakar.
Eyvallah dayı.
Selamun aleyküm.
Ve aleykümselam. Selam. Tanıştırayım Savaş. Can yoldaşım.
Memnun oldum abi.
Ben de kardeş.
Veya ben çok duydum ismini. Tanışmak bugüne kısmetmiş.
Eyvallah.
Tanıştırayım abi. Bu elektrikçi Metin, bu tostçu Necati.
Eyvallah.
Bu arkadaşlar işlerinden dolayı cezaevinde rahat hareket ediyorlar. Her yere girip çıkıyorlar. Bir isteğiniz, bir ihtiyacınız olursa sizlere yardımcı olacaklar.
Eyvallah.
Eyvallah.
Sen de çok sağ ol Cio. Sayende bir düşmanımızı daha öldürdük.
Biz ne yaptık ki? Kardeş zaten kararlıydı. Hızlı çıktı.
Mahkeme nasıl geçti? Var mı güzel haberler?
Şükür Allah'ın verdiğine. Altı tane arkadaşımız tahliye oldu. İnşallah ileride biz de çıkacak.
Hadi inşallah. Bakın abi, ben o Yahya namussuzuna haber yolladım. Artık seninle işimiz olmaz diye.
Eyvallah.
Keşke hiç ayıktırmayaydınız. Şimdi size de bilinecek.
Nasıl isterler söyle abi, kafalarına göre.
Eyvallah baba.
Eyvallah.
Sağlıcakla babam.
Allah'a emanet. Ver bakalım şunları.
Şekerlerinizi attım abiler.
Eyvallah.
Ciyolarla aranı düzeltmeden bizle dostluk yapmayacaklarmış.
Allah Allah. Hemen de gruplaşmışlar. Lan Salih. Düne kadar niye sesin çıkmıyordu da? Şimdi savaşlar gelince mi aslan kesildin?
Bugün Salih, yarın bir başkası arka çıkacak bunlara. Bence para için bunlarla savaşmaya değmez.
Hasan ne oldu lan?
Yusuf Yusuf mu etti? Ha? Korkma oğlum, biz varız lan.
Ben mi korkacağım abi? Bugüne kadar ne dedin de yapmadım, kime konuş dedin de konuşmadım. Benim tek söylediğim para için değmez maça.
Her şey para mı lan gerizekalı? Yıllarca burada yatacağız lan biz. Lan bunları bitirirsek var ya, yıllarca ağalık yaparız burada lan.
Abi haklı Asu. Bu icraatten sonra hapishane teslim alırız. At koşturur, avrat oynatırız. Stres yapma, sen rahat ol.
Ulan o müşahediyede yatan piçe öyle bir şey yapacağım ki. Bütün hapishane ayağını denk alacak lan.